Arkadaşlar hepinize merhaba. YÖK dün yayınlamış olduğu bir duyuruyla kayıt sürelerini biraz daha ötelediğini söyledi. Yani daha doğrusu kayıt sürelerini uzattığını ve bunu öğrencinin lehine olacak şekilde yaptığını söyledi. Şimdi yeni kayıt tarihlerini bir göz atalım isterseniz. Yeni kayıt tarihleri eğer elektronik ortamda yapacaksanız, yani E-Devlet üzerinden kaydınızı gerçekleştirecekseniz altı Eylül Pazar günü akşam yirmi üç elli dokuza kadar e-kayıttan yapabilirsiniz. Yok ben üniversiteme gideceğim, üniversitede kaydolacağım derseniz o da beş Eylül Cumartesi saat beşe kadar, akşam beşe kadar uzatıldı. Burada en çok gelen soru şu: hocam üniversiteye gitmek zorunda mıyız? E-kayıt yaptırırsak tekrar üniversiteye gitmeli miyiz? Hayır arkadaşlar, e-kayıt yaptırırsanız üniversiteye tekrar gitmenize gerek yok. Üniversiteye giderseniz de e-kayıt yaptırmanıza gerek yok. Yani size iki seçenek sunulmuş şekilde. İsterseniz e-kayıt yapın, E-Devlet'ten oturduğunuz yerden. İsterseniz de yok ben üniversitemi göreceğim derseniz üniversiteye gidip kaydınızı yaptırabilirsiniz. Yine e-kayıtla ilgili ya da e, nasıl söyleyeyim kayıt işlemleriyle ilgili bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.